Beçi Kooperatifi yani yeşil otobüslerimiz yaklaşık on yıldır aynı bölgede hizmet veren, özellikle üniversite ve yurtlar arasında çalışan araçlarımızdır. Kendileriyle uzun zamandır bir görüşme yürütüyoruz. Gelecek beş yıllık bir sözleşme yapmak için gayret sarf ettik ama sözleşme şartlarında kendileriyle anlaşamadık. Özellikle hat bedeli, abonman bedeli ve ilave çalışma şartları konusunda kendileriyle mutabakat sağlayamadık. Oradaki herkesin görüşünü tek tek dinledim. Bizim arkadaşlarımızı dinledim. Bir gün sonra sabahtan kendilerine bir öneri gönderdik. Maalesef ödeme şartlarının iyileştirilmiş olmamıza rağmen bu şartları kabul etmediler. Sözleşmeyi imzalamadılar. Dolayısıyla biz de verdiğimiz süre dolduğu için kendimize başka bir yol, yöntem belirledik. Bu hatlardaki taşıma işini Düzce Ulaşım A Ş tarafından gerçekleştirmeye karar verdik. Sözleşmeleri doldu. Beçi Kooperatifi daha önceki görev yaptığı hatlarda görev yapmıyor. Belediyemiz araçları görev yapıyor. Herhangi bir sorun yaşanmadı. Öğrencilerimizin taşınmasında bir sıkıntı yaşamadık. Bu yeni durumda aradaki en önemli fark, daha önce öğrencilerimiz abonman geçerli olmadığı için yeşil otobüslerde normalde yirmi lira bilet bedeli ödüyorlardı. Yeni durumda abonman almak şartıyla tek seferlik binişe dokuz lira altmış kuruş ödeyecekler. Bu da öğrenci dostu, üniversite şehrine yakışan bir durumdur. Bu hatlara daha büyük otobüsler koyacağız. on iki metre otobüsler koyacağız. Yine bu hatlarda sekiz buçuk metre otobüslerimiz de olacak. Öğrenci kardeşlerimizden gelecek olan taleplere göre esnek olacağız. Sefer sayısını sıklaştıracağız. Öğrencilerimizin olmadığı zamanlarda sefer sayılarını yeni duruma göre ayarlayabileceğiz. Öğrencilerimiz bütün şikayetlerini, bütün taleplerini Düzce Ulaşım A Ş yapacaklar ve Düzce Ulaşım A Ş kendilerine anında reaksiyon gösterecek. Kent kart sistemi Düzce'nin her bölgesinde geçerli bir sistem. Örneğin bir hattan diğer hatta geçmek istediğiniz zaman bu değişikliği kırk beş dakika içinde yaparsanız tek bilet parası ödüyorsunuz. Biz özellikle hizmet kalitesinin artması noktasında, sefer sayılarının sıklaştırılması noktasında, abonman biletlerinin kullanılması noktasında yeni sistemin eski sisteme göre çok daha avantajlı olacağını söylemeliyim. Düzce Üniversitesi öğrencilerine yeni sistemin hayırlı olmasını diliyorum.